Merhaba herkese. Ee, Güçlü Aile, Güçlü Gelecek e, kanalına hoş geldiniz. E, bugün çocuklar için yaratıcı egzersizlerde birlikte olacağız. E, ben Talin, e, spor eğitmeniyim e, ve birlikte e, çok güzel vakit geçireceğimizi düşünüyorum. E, siz de isimlerinizi söyler misiniz bana? Belki duyarım buradan diye düşünüyorum. Evet, evet, merhaba. Merhaba. Merhaba, evet. Evet, şimdi e, bizim e, vücudumuz, bugünkü e, dersimizin adı, yapacağımız egzersizin adı Sihirli Bedenim, Sihirli Vücudum. Bedenimle neler yapabileceğim ve bedenimin bana neler verdiğini, e, ne hangi konularda yardım ettiğini ve tanımak için, e, tanışmak için bedenimle minicik hikayelerin içerisinde e, bazı küçük küçük egzersizler yapacağız beraber. Şimdi ilk önce benimle birlikte e, aynı şeyleri, aynı e, egzersiz değil de bir oyunun içine gireceğiz beraber. E, günlük hayatımızın içine gireceğiz ve ondan sonra o yaptıklarımızı teker teker bakacağız neler yapmışız diye. Tamam mı? Şimdi e, sanki e, bu sabah için yeni uyanıyoruz, şimdi uyanıyoruz gibi bir tane yastığımız olsun. E, herhangi bir yastık olabilir, olmayabilir de e, çevrenizde ne varsa. Sanki şu anda e, sabah ve gözlerimizi açacağız ve yeni günümüze uyanacağız. Tamam mı? Şimdi yastığımızla yalancıktan uyuyup uyanıyoruz. Evet. Aa, gözlerimi açtım. Hmm, sabah olmuş. Uzat kollarını, bacaklarını uzat. Çek dizlerini karnına, biraz keyif yap. Hmm. Evet, odanın içine bak. Hangi renkler var odanın içinde? Hmm, bir koku alıyorum. Acaba annem kurabiye mi yapmış? Evde bir kurabiye kokusu geliyor. Birazcık da sanki cam mı açık kalmış? Böyle bir hafif üşüdüm sanki. Evet, yavaşça kalkıyorum. Etrafıma bakıyorum. Oyuncaklarıma bakıyorum. Hepsi burada mı? Evet, hepsi buradaymış. Hepsine birer merhaba diyorum. Evet. Yavaş yavaş kalkalım. Evet, biraz uyanalım. Şöyle biraz açılalım. Ah, böyle biraz esneyelim.
Evet, yavaş yavaş gidelim. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz ilk önce. Banyoya gidiyoruz. Musluğu açıyoruz. Güzel güzel yüzümüzü yıkıyoruz. Güzel güzel yüzümüzü yıkıyoruz. Sonra diş fırçamızı alıyoruz ve dişlerimizi fırçalıyoruz. Hmm, güzelce dişlerimizi fırçalıyoruz. Böyle yana, yukarı, aşağı, yuvarlak, yuvarlak. Evet. Ondan sonra yıkıyoruz. Evet, sonra yüzümüzü siliyoruz güzelce. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir bakıyoruz neler oluyor diye. Değil mi? Sonra gidiyoruz, üstümüzü giyiniyoruz. Bir güzel. Evet. Üstümüzü giyiyoruz. Evet. Sonra gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Merhabalaşıyoruz. Günaydınlaşıyoruz herkesle. Günaydın, günaydın. Evde kimler varsa. Sonra gidiyoruz, bakıyoruz ne var? Kahvaltı var. Kahvaltıya çağırıyorlar bizi. Evet, gidelim oturalım, kahvaltımızı yapalım. Sütümüzü alalım. Sütümüzü içelim. Evet, sonra yemeğimizi yiyelim. Güzel güzel. Evet. Evet, güzelce sohbet edelim. Hmm. Sonra yemeğimiz bittikten sonra ağzımızı silelim. E karnım uyandı, karnımız doydu. Ne yapacağız? Biraz bahçeye çıkalım, değil mi? Biraz bahçeye çıkalım. Bahçeye çıkmak için ne yapıyoruz? Gidip ayakkabılarımızı giyiyoruz, değil mi? Ayakkabılarımızı giyelim. Hmm. Evet, bağlayalım ayakkabılarımızı ve bahçemize çıkalım. Hop, kapıyı açtık. Bahçeye çıktık. Ah, o da ne? Akşam yağmur yağmış. Bakalım. Hmm, şurada biraz kuru bir yer var. Orada ayağımızı ıslatmadan yavaş yavaş, evet böyle yavaş yavaş o kuru alanda yürümeyi deneyelim. Evet. Hatta biraz oh, burada birazcık kuru alan var. Buraya gidelim. Evet. Yavaş yavaş yürümeyi deneyelim. Aa, burada su birikintileri var. Her yerde su birikintisi. O zaman ne yapıyoruz? Islanmamak için su birikintilerinin üstünden atlıyoruz. Hop. Sıçra. Evet. Hop, şurada Bir su birikintisi var. Sıçra. Evet, oo, şurada kocaman bir su birikintisi var. Ne yapıyorum? İyice sıkıca eğiliyorum ve hop sıçrıyorum. Evet, her yer su birikintisi olmuş. Yerde galiba bir çiçek var. Ne kadar güzel bir çiçek. Ay evet, çok güzelmiş. Yerde çok güzel bir çiçek var. Ha, kopmuş galiba. Kopmuşsa alayım. Koklayayım. Ah ne kadar güzel bu çiçekler. Evet. Sonra birazcık bakalım. Koşalım etrafta. Aa ne kadar güzel. Bak doğa uyanmış. Her yerde kuşlar var. Duyuyor musun kuşları? Bak kuşlara. Evet, uçuyorlar. Evet. Aa şurada arkadaşım var galiba. Merhaba. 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 Evet, birazcık, birazcık koşuyoruz, oynuyoruz. Evet. Aa galiba şurada bahçemizde bir ağaç var ve o sanırım meyve vermeye başlamış. Gidelim o ağacın yanına bir bakalım. Evet, bakalım ağacın meyvelerine. E şöyle parmak uçlarında acaba uzanabiliyor muyum? Şöyle parmak uçlarına kalkabiliyor muyum? Ah, olmadı. Öbür taraftan uzanıyorum. Parmak uçlarıma doğru. Ah, olmadı. Uzanabilen var mı aranızda? Şurada bir tane elma var. O elmaya uzanmaya çalışıyorum. Ah, ah, olmadı. Bir kez daha deniyorum. Ah, evet, belki iki elimle. Ah, uzanamadım. Neyse, biraz daha koşayım ben, etrafa bakayım. Evet, neler var bugün etrafta? Şurada sanırım basamaklar var. Evet, yan bahçeye giden basamaklar var. O basamaklardan hop, hop, hop. Basamaklardan çıkalım, çıkalım, çıkalım ve şimdi inelim, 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 inelim basamaklardan aşağı doğru inelim. Evet. Ay ben şu elmayı galiba tekrar deneyeceğim. Elmanın yanına gitmeyi. Bu sefer ne yapsak? Sizce sıçrasak mı ağaca doğru? Şöyle bir eğilip hop diye sıçrasak acaba alabilir miyiz? Bir daha deneyelim. Eğilip hop ağaca doğru sıçrasak. Bir daha deneyelim. Eğilip sıçrayalım. Galiba aldım bu sefer. Yaşasın. Evet, galiba aldım bu sefer. <clears throat> Çok güzel. Ama tabii ki bu elmayı yıkamadan yemeyeceğiz, değil mi? İlk önce bu elmayı yıkayacağız. O zaman ne yapalım? Elmayı cebimize koyalım ve bahçemizde oynamaya devam edelim. Aa, evet. Şurada galiba Ee, böyle taşlar var. O taşların acaba üzerinden sıçrayabilir miyim bakacağım. Hop, bakalım. Bir, iki, üç, sıçra. Hop. Evet, şurada da taşlar var galiba. Şurada da taşlar var. Bak bakalım o taşların üzerinden sıçrayabiliyor musun? Bir, iki, üç, sıçra. Hop. Evet, bir daha bak bakalım. Galiba şurada var. Şurada ileride bir taş var. O taşın üzerinden sıçrayabiliyor muyuz? Bir bakalım. Bir, iki, üç, hop. Hop. <laughs> Sıçra. Ah, evet. Acaba gidip eve elmalarımı yıkayıp yesem mi diye düşünüyorum. Ama ne oluyor şimdi? Aa, zaman durdu ve her şeyi geri sarıyoruz. Sıçramıştım, hop geri sıçradım. Geri sarıyoruz. Hop <laughs> geri sıçradım. Ağacın yanına gittim. Sıçra, sıçra, sıçra. Hop. Geri gel. Arkadaşımı gördüm, el salladım. Basamakları indim, çıktım. Evet, geri sarıyoruz, geri sarıyoruz. Ta ne zamana kadar? Eve geldim. Hop. İçeri girdim. Hop. Ayakkabılarımı çıkarıyorum. Hop. Neredeydim? Sofradaydım. Yemek yiyordum. Hop. Orada ne yapmıştım? Giyinmiştim. Hop. Nereye gitmiştim? Banyoya gitmiştim. Dişlerimi fırçalamıştım. Yüzümü yıkamıştım. Hop, geri sarıyorum. En başa geri gel. En başa geri gel. Ne yapmıştık biz? Yeni uyanmıştık değil mi? Evet, yavaş yavaş gözlerini aç. Bak odanın renklerine. Burnuna. Ne geliyor? Kurabiye kokusu. Kulaklarına. Kuş sesleri. Evet. Ve böyle ağzımda bir tat var. Neden? Çünkü gidip dişlerimi fırçalamam lazım. Bütün gece ağzım böyle kapalı kaldı. Evet. Ve biraz pencere açık, hafifçe ürperiyorum. Şimdi ne yapıyorum? İyice bir uzanıyorum. Böyle geriye doğru uzanıp dizlerimi karnıma doğru çekiyorum. Evet, şimdi sihirli bedenim bu geçirdiğim zaman içerisinde neler yaptı? Onlara beraber bakalım. Tamam mı? Kollarını uzattın, böyle geriye doğru uzattın. Sonra bir güzel karnına doğru sarılıp kendini top yaptın. Peki biz bu hareketleri nasıl yapıyoruz? Bunları eğer bilirsek bedenimizi daha çok sevip daha çok anlayabiliriz. Mesela bedenimde neler var? Beni hareket ettiren eklemler var. Bak, her katlanan yer bir tane eklem. Hop.
Bak parmağın katlandı bir, sonra bir daha katlandı, sonra bir daha katlandı, sonra bileğinden katlandı, sonra dirseğinden katlandı. Bak omuzundan katlandı. Evet, gördün mü ne kadar çok eklem var. Sonra boynunu hareket ettirebiliyorsun. Burası da bir eklem. Gördün mü eklem? Eklenen yerler. Ne kadar çok eklenen yerler var. Peki, şimdi ben böyle uzandığım zaman ne yapıyorum? Bütün eklemlerimi açıyorum. Top yaptığım zaman bütün eklemlerimi kapatıyorum. Kalktım. Nereye gittim? Banyoya gittim dişlerimi fırçalamak için. Fırçamı tuttum. Bak bütün eklemlerim kapandı. Sonra dişlerimi fırçalamaya başladım. Bak kaç tane eklemim bir araya geldi ve çalışıyor. Bütün parmağımdaki katlanan yerler, sonra dirseğim ve omuzum. Bak hepsi bana yardım ediyor bunu yapmak için. Bütün birleşme yerleri kaslarımın çalışması için bana yardım ediyor. Sonra suyu aldım, yüzüme götürdüm. Suyu aldım, yüzüme götürdüm. Nereler çalışıyor? Dirseğim ve omuzlarım çalışıyor. Görüyor musun? Bak bedenim sihirli ve her yaptığım harekette bana yardım ediyor. Peki banyodan çıkmıştım. Nereye gitmiştim? Giyinmeye gitmiştim değil mi? Şimdi ne yapıyorum? Pantolonumu aldım, giyiyorum. Aa, ne oldu? Bak bacağımı, kalçamın eklemi bana yardım etti. Dizimin eklemi bana yardım etti bunları yapmak için. Çünkü onlar katlanabiliyor. Eğer dümdüz olsaydım ve hiçbir eklemim olsa, olmasaydı hiç hareket edemezdim ve <laughs> robot gibi olurdum. Çünkü bedenim sihirli ve bu eklemler bana her şey yapmak için yardım ediyor. Pantolonumu giydim. Sonra tişörtümü giydim. Bak dirseklerim, bileklerim, parmaklarım, her eklemim bana yardım etti, değil mi? Sonra ne yaptım bundan sonra? Gittim. Evet, beraber yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Kahvaltıya oturmak için masaya oturuyoruz. Bak, sandalyeye oturuyoruz. Otur. Otur, yalancıktan bir sandalye bul orada. Yalancıktan. Hadi otur. Bak şimdi ne oluyor? Dizim katlandı, kalçam katlandı, ayaklarımın üstünde duruyorum ve o eklemlerin arasındaki bütün kaslarım çalışıyor. Çünkü hepsi sihirli, hepsi bana bütün bu hareketleri yapmam için yardım ediyor. Sonra yemeğimi yedim, aldım sütümü içtim. Evet, bak omuzlarım, dirseklerim, ellerim, otururken bütün kalça ve bacak eklemlerim hepsi bana yardım etti. Ha. Yemek.
Bitti. Ne yapmıştım sonra? Hatırlıyor musun? Ayakkabılarımı giymiştim. Hatırlıyor musun? Peki ayakkabılarımı giyerken nereden katlanacağım? Nereden katlanacağım? Kağıt gibi. Bunu tahmin edebilen var mı? Ayakkabılarımı giymek için kendimi ortadan ikiye katlayacağım. Yani bel eklemim, yani kocaman beni böyle ayakta tutan bir omurgam var. O eklem bana yardım ediyor. Ta buradan buraya kadar uzanan kocaman bir kemik var. Çok güçlü bir kemik. Adı omurga. İşte o bana yardım ediyor. Peki, haydi beraber ayakkabılarımızı, omurgamızı bilerek katlanalım. Ne yapıyoruz? Böyle dizlerimizi büküyoruz, öne doğru katlanıyoruz ve ayakkabılarımızı bağlıyoruz. Ya da cırt cırtları varsa cırt cırtlarını kapatıyoruz. Evet, bak ne yaptı? Belim bana yardım etti. Sonra ne yaptık? Ne yaptık? Dışarı çıktık, değil mi? Kapıyı açtık. Evet, bak omuzum bana yardım etti, omuz eklemim. Dışarı çıktım. Ne vardı dışarıda? Yağmur yağmıştı ve yerde sular vardı, değil mi? Şimdi o sulara basmadan, evet, parmak uçlarımla. Peki burada bana kim yardım ediyor? Ellerimin parmak uçları var. Ayaklarımın parmak uçları yardım ediyor. Bak ayaklarımda da ne kadar çok eklem var. Parmaklarım var. Bileklerim var. Değil mi? Evet, şimdi o sulara basmamak için hop hop. Evet, ne yapıyorum? Öyle yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş. Düşmemek için. Ah, hop. Dengem kayboldu. Evet, şurada ne vardı? Bir su birikintisi. Şimdi ne yapacağız? Kocaman sıçrama yapacağız. Tahmini olan var mı bu sıçramayı yaparken hangi eklemlerim bana yardım edecek? Kalça, diz, ayak bilekleri, bütün katlanan yerlerim. Hatta eğer kollarınla da uzanırsan bütün omuzların bile sana yardım edecek. Sıçra şimdi yavaş yavaş. Yavaş yavaş sıçra. Hop. Evet, sonra dön, bak şurada da bir su birikintisi var. Yavaşça sıçra, sıçra. Yine aynı yerler hareket ediyor. Hop. Evet, gördün mü, başardın. Peki biz ne görmüştük? Bir tane ağaç görmüştük, değil mi? Ağaca ne yaptık? Ağaçta neler vardı? Elma vardı, evet. O elmaya biz ne yaptık? Ne yaptık elmaya doğru? Bir hatırla. Elmaya doğru uzandık. Evet, o zaman ne oldu? Hani böyle kocaman bir kemiğim vardı ya beni böyle dimdik tutan. Oradan yana doğru eğildim. Hadi beraber eğil yana doğru.
Eğil. Evet, bu taraftan uzanamadım. Hadi bir de bu taraftan deneyeyim. Eğil. Evet. Evet, uzan. Ah, yine elma ağacına uzanamadım. Peki biraz daha yukarıya doğru uza. Uza, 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 uzayabildiğin kadar uza. Evet bak, her yerinde uzuyorsun. Omuzunla, dirseğinle, belinle hisset bütün. Bütün uzandığın yerleri hisset. Gel geri. Hadi öbür taraftan uza, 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 uza. Uzanamadık. Peki biz ne yapmıştık sonra? Dedik ki bu elma toplama işini biraz sonraya bırakalım. Ne yaptık? Koşmaya başladık bahçede. Değil mi? Koşmaya başladık. Bak koşarken nerelerim çalışıyor? Ayak bileğim, dizim, kalçam, kollarım, boynum, belim. Bak bütün eklemlerim çalışıyor, görüyor musun? Evet, böyle yavaş yavaş koşar gibi. Hadi beraber yavaş yavaş bütün eklemlerini fark ederek, bütün katlayabildiğin yerlerini fark ederek. Evet, ağır çekim koşuyoruz. Evet, koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Devam et koşmaya. Devam et, devam et. Ne oldu? Merdiven gördün değil mi? Bir merdiven görmüştün. Çık bakalım merdivenlerden yukarı. Ne oluyor? Dizim, ayak bileğim, kalçam yine hareket ediyor. Çık bakalım. Çık, çık, çık merdivenlerden. Şimdi yavaş yavaş İn, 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 in. Aa, bir daha merdiven var. Çık, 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 çık. Ve bir daha. İn, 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 in. Aa, evet. Arkadaşımı gördüm. Merhaba arkadaşım. Merhaba arkadaşım. Yan bahçede. Nerelerimi kullanıyorum? El sallarken el bileklerimi kullanıyorum. Değil mi? Ah, bizim bir e, amacımız vardı. Neydi? Elma ağacına gidecektik. Elma alacaktık oradan. Gidiyoruz. Geldik elma ağacına. Evet. Bakıyorum. Hmm, bu sefer sıçrayabilirim diye düşünüyorum bu elma ağacına. Hadi bakalım. Eğil, eğil. Bütün sihirli eklemlerim bana yardım edecekler. Sıçra, hop yukarı. Hadi bir daha. Eğil ve sıçra yukarı, hop. Evet, çok az kaldı. Bir daha. Sıçra yukarı. Evet ve yakaladım elmayı. Ama ne yapıyoruz elmayı? Yemiyoruz çünkü yıkamadık. Cebimize koyuyoruz ve La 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 la. Ne yapacağız? Eve gideceğiz. Elmamızı yıkayacağız ve bir güzel yiyeceğiz elmamızı. Değil mi? Peki. Herkes bugün bunları yaparken e, bir şeyler e, hissetti mi vücudunda, omuzlarınızda, dirseklerinizde? Bak bunların hepsinin isimleri var. Omuzlar, dirsekler, bilekler, parmaklar ve kalçalar ve dizler ve ayak bilekleri. Bakın bunların hepsi sihirli. Şimdi bugünden sonra bütün her şeyi yaparken artık bunları bilerek ve fark ederek hareket edelim. Olur mu? Sütünü alırken, koşarken, sıçrarken, oturup ders çalışırken bile, bak oturur, oturarak ders çalışırken bile bütün eklemlerini kullanabiliyorsun. Değil mi? Ne kadar güzel değil mi? Düşün ki eğer bütün eklemlerin olmasaydı ne olurdu? Böyle robot gibi olurdun. Ve çok önemli e, bir e, konumuz daha var. Bu da nedir? Bu bedenimiz, sihirli bedenimiz o kadar e, güzel ve mükemmel bir yapı ki bizim için e, ona iyi bakmak çok önemli. İyi bakarak ne yapacağız? Yemeklerimizi çok güzel yiyeceğiz. Uykularımızı çok güzel uyuyacağız. Değil mi? Bunları yaparsak bedenimiz bize her zaman yardım edecek. Tamam mı? Şimdi böyle yavaş yavaş e, omuzlarımızı çevirerek, artık bilerek, hareket ederek, omuzlarımızı çevirerek e, kapatacağız, bitireceğiz yavaş yavaş. Haftaya başka bir hikaye içerisinde çok güzel bir ormanda kamp hikayesi içerisinde çok güzel bir ders yapacağız. Tamam mı? Şöyle güzel güzel çevir omuzlarını. Evet. Sonra çevir kollarını. Bak artık biliyorsun nerelerini çevirdiğini, nerelerini hareket ettirdiğini artık çok iyi biliyorsun. Sonra böyle eğil yana doğru. Evet, güzelce eğil. Ve diğer tarafa. Evet. Sonra birleştir ellerini. Hop, ileriye doğru uza ve sırtını kocaman bir yuvarlak yap. Sonra kaldır kollarını yukarıya. Ve kendini dikleştir. Hani omurgamız vardı ya bizi böyle dik tutan. Böyle istediğimiz zaman onu katlayabiliyoruz. İstediğimiz zaman çok güzel uzatabiliyoruz değil mi? Sonra yavaşça bırak kollarını. Ne yapacağız? Ayakkabılarımızı giyerken ne yapmıştık? Kendimizi ikiye katlamıştık değil mi? Hadi şimdi kendimizi yine ikiye katlayalım.
Yavaş yavaş bırak kendini öne doğru. Bırak başını. Evet. Ve başında, başın aşağıdayken evet, evet, evet de. Evet, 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 evet. Ve sırtını yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak yaparak yavaşça yukarıya kaldır. Harikasın. Çok güzel. Bugün birlikte sadece bedenimizi tanıdık. Neler yapabileceğimizi öğrendik. Gelecek hafta yine e, Güçlü Aile, e, Güçlü Gelecek e, kanalında ab- abone olup beğenirsen e, çok güzel bir kamp hikayesi içerisinde bir sürü hayvan, bir sürü ağaç ve bir sürü bitkinin içerisinde neler neler yapacağız. Sen düşün, sen hayal et. Ee, saat ikide yetişkinler için e, pilates dersim var bugün. Eğer beraber olmak istersen büyüklerine haber ver. Çok teşekkür ederim bugün benimle birlikte hareket ettiğin için ve kendine iyi bak. Hoşça kal.